Külahta çaylı kek. Özellikle kış aylarında dondurmayı özlediğiniz vakitlerde kolaylıkla yapabileceğiniz, afiyetle tüketebileceğiniz tam da çoluk çocuğa göre bir tarif. Yiyenlere afiyet, şifa olsun. Külahta kek için malzemeler: bir paket altı yani tabanı düz dondurma külahı, üç adet yumurta, bir su bardağı şeker, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı kakao, bir su bardağı çay. Siz çay yerine süt ya da yoğurt da kullanabilirsiniz. bir çay bardağı sıvıyağ, aroma vermesi için limon portakal kabuğu rendesi ve arzuya göre bir çay kaşığı tarçın, iki su bardağı kadar un. Üzeri için bir paket bitter çikolata, fındık, fıstık, Hindistan cevizi ve süsleme şekerleri. Yumurta ve şekeri güzelce çırpalım. Yumurtaların oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Daha güzel bir sonuç olur. İyice çırptıktan sonra diğer malzemeleri teker teker ilave edelim. Bir çay bardağı sıvıyağ, bir su bardağına yakın çay. Çay da güzel bir aroma veriyor. Siz çay yerine süt, yoğurt suyu, yoğurt ya da peynir altı suyu da kullanabilirsiniz. Vanilyamızı ekledik. Kabartma tozu, kakao, limon portakal kabuğu rendesi. Ben kurusunu kullanıyorum. Ve birazcık tarçın. Ununu kontrollü kullanalım. Klasik kek harcı kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Akışkan. Bir tepsiye dondurma külahlarımızı yerleştirelim. İçine ağırlık konuldukça düşmeyecektir. Kek harcımızı yarıyı geçecek şekilde dolduralım. Çünkü kabaracak, bombeli bir yapısı olacak, taşmasın. Verdiğim ölçülerden on altı adet külahta kek çıkıyor. Her türlü kek tarifinizi, e, külahta deneyebilirsiniz. Üzümlü, cevizli, fıstıklı, tarçınlı, kakaolu, hatta ıslak keki bile külahta deneyebilirsiniz. Külahlar yanar mı diye, e, merak edenler olabilir. E, gerçekten yanmıyor. Çok da şık bir görüntü oluyor. Tam çoluk çocuğa göre özellikle doğum günü menülerinde, davet sofralarında, e, güzel bir tarif oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi külahlarımıza kek harcını ilave ettikten sonra soğuk fırına verelim ve fırınımızı yüz yetmiş derecede alt üst ayarda ayarlayalım. Fırına koyarken, tepsiyi taşırken çok dikkatli olalım. Devrilmesinler.
Şimdi yüz yetmiş derecede fırınımızı alt üst ayarda ayarlayıp pişmeye bırakalım. Çok güzel kabarmışlar. Adeta dondurma görünümünü almışlar. Ortasına bir bıçak batırarak kontrol edebiliriz. Biraz daha süresi var bence pişmek için. Üst çikolatayı benmari usulü eritelim. Akışkan bir kıvam almasını sağlayalım çikolatamızın. Rahat batırılabilsin külahlar. Çikolatamızı benmari usulü erittik. Keklerimiz de, külahta keklerimiz de pişti. Gayet güzel kabardı, dondurma görüntüsünü aldı. Şimdi önce erittiğimiz çikolataya, ardından da üst süs malzemesine hangisini dilerseniz batıralım. İşte bu şekilde. Hepsini farklı süslerle süslemeye çalışalım. Rengarenk bir görüntü olsun. Tüm külahta keklerimizi sosa batırıp süsledikten sonra servis zamanı geliyor. Külahta çaylı kekimiz servise hazır. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilir. Siyah ya da beyaz çikolata, renkli şekerler, fındık, fıstık ya da Hindistan cevizi ile renklendirebilirsiniz.